Olduğunu düşünüyorum. Daha çok videoların altına gelen yorumlardan da aslında bu kanıya kapılıyorum. Onun için kendi kullanmış olduğumuz verileri, bilgileri sizlerle paylaşmak için bir çalışma yaptım ve sizinle bugün o bilgileri paylaşacağım. Şimdi gayrimenkul okur yazarlığı, biliyorsunuz finansal okur yazarlık dendiği zaman aslında finans piyasalarında neler olduğunu, neyin nasıl okunması gerektiğini ve okunan şeylerden ne anlaşılması gerektiğiyle ilgili bir terminoloji. Herkes bunu çok iyi biliyor. Özellikle borsa tarafıyla çok iyi ilgilenenler finansal okuryazarlık dendiği zaman ne anlama geldiğini biliyorlar. Ancak gayrimenkul tarafında bu biraz daha az biliniyor. Zaten gayrimenkul yatırımcılarının çok olmasının sebebi de diğer finansal okuryazarlığı çok iyi bilmedikleri için bu tarafa yönlenmesiyle oluyor. Ama bu açığı olabildiğince aslında gidermeye çalışacağız. Yapacağımız bir yayın serisi içerisinde biz gayrimenkulcüler hangi verileri kullanıyoruz, nasıl okumaya çalışıyoruz, bu kaynaklar nelerdir? Bunlardan sizlere bahsetmeye çalışacağım. Çok lafı uzatmadan burası gayrimenkul okulu ve bundan sonraki bu seride diğer videolar için söylemiyorum ama biraz okul gibi olacak. Onun için dersi başlatıyorum. Hemen ilk bölümle, ilk grafikle başlayacağız. Evet, bizim Türkiye'de yaygın olarak kullanmış olduğumuz ve bu videonun konusu olan konut fiyat endeksleri. Konut fiyat endeksleri ne anlama gelir? Hangi kaynaklar bu verileri sağlar? Bunlardan bahsedeceğim size ve bunları nasıl okumamız gerektiğiyle ilgili ve uluslararası olan örnekleri de yine sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu görmüş olduğumuz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksi. En yaygın olarak kullandığımız endeks bu endeks. Şimdi bu endekse baktığımız zaman bu sayfayı açtığımızda bu sayfaların linklerinin hepsini de sizlerle paylaşacağım. Bu video bittikten sonra açıklamalar bölümünde ya da yorumlar bölümüne sabitlerim. Burada görmüş olduğumuz gibi bir PDF bağlantısıyla her ay yayınlanan konut fiyat endeksini görebiliyoruz. Örnek olması için buraya tıklayarak açabilirsiniz ve bunun kaynağını görmek istiyorsanız da bu sayfadan EVDS sayfasından yine bunun da linkini paylaşacağım. Görebilirsiniz ve bu endeksler sonucunda neler elde ediyoruz. Aslında endeks dediğimiz zaman bu bizim İstanbul Gayrimenkul Değerleme Araştırma Birimi tarafından endekslerden elde etmiş olduğumuz verileri toplayarak kendimizin oluşturduğu bir grafik.
Dikkat ederseniz ilk noktası 2010 yılında başlıyor. Endekslerde yapılan uygulama şöyledir. O günkü konut fiyatı bir referans noktasına sabitlenir. Konut birim fiyatı. Türkiye için söyleyelim mesela. Türkiye için o gün konut fiyatı birim metrekare fiyatta 15.000 lira. 15.000 liranın karşılığı 100 denir. Ertesi sene eğer konut fiyatları 30.000 liraya çıktıysa bu defa konut fiyatı endeksi 100'den 200'e çıkar. Siz böylece çarpma bölme ile uğraşmadan 200, 100'ün iki katı konut fiyatları bir senede iki katına çıkmış diye rahatlıkla anlayabilirsiniz. Bu endeksleri ara ara dönemlerde baktığınız zaman mesela 100 endeksinde başlamış olan Türkiye konut fiyatı mesela ara bir döneme geldiğimiz zaman baktığınızda mesela bakın Türkiye 213 Şubat 2017'de Ocak 2010'a göre 2.1 katına kadar konut fiyatının çıktığını anlıyoruz. Bunu il il görebiliyorsunuz. Bazı iller Merkez Bankası'nın verilerine göre bazı iller tek tek, bazı iller de gruplanmış olarak kullanılıyor. Onun için mesela Muğla bölgesi dediğimiz zaman Muğla bölgesinin içerisine 3 tane il giriyor. Tek başına Muğla'yı göremiyorsunuz ya da tek başına Antalya'yı göremiyorsunuz. Antalya, Burdur, Isparta ile birlikte bir grup ama bazı illerde ayrı. Onun için bazı illeri tek tek Merkez Bankası verilerinde kontrol etmek mümkün değil. Peki Merkez Bankası verileri nereden elde ediliyor? Merkez Bankası verileri gayrimenkul değerleme uzmanlarının bankalara hazırlamış olduğu gayrimenkul değerleme raporlarındaki bilgilerden oluşuyor. Bu bilgiler o kredi kullanılsa da kullanılmasa da Merkez Bankası tarafından kullanılıyor. Yani kredinin çıkıp çıkmamasına bağlı olarak oluşmuyor bu veriler. Bu sebeple değerleme verileri kullanıldığı için bunların gerçekleşen piyasa verilerin olması ile birebir tutması mümkün değil. Bu burada bir uzmanın gayrimenkul için tespit etmiş olduğu konut fiyat endeksini konuştuğumuz için de konut diyeceğiz. Konutlar için tespit etmiş olduğu rakamlardan oluşuyor. Ve bu veriler bize hep 2 ay geriden geliyor. Merkez Bankası verisi bulunduğu değer tespiti yapmış olduğu, istatistiği çıkarmış olduğu ay, bir önceki ay, bulunduğu ay ve bir sonraki ay 3 ayın içerisinde yapmış olduğu analizle birim fiyatları ve bunun sonucunda da endeksleri oluşturuyor. Bunun dışında kullanabileceğimiz ne var?
Bir piyasa endeksi, yani ilan verilerinden yararlanabileceğimiz sahibinden.com tarafından yayınlanan ve sürekli online olarak bulunabilecek olan Emlak 360 altında bulunabilecek gayrimenkul fiyat endeksleri. Bunlarda da her il için, hatta ilçe için endeksleri birim fiyatlar olarak, 100 referans noktasına alınmış olarak değil, birim fiyatlar olarak görebiliyorsunuz. Bunları kendi içerisinde karşılaştırabiliyorsunuz. Bakın mesela İstanbul için ilçelerin değer kazanma oranlarını her ilçe için tek tek yayınlamışlar. Burada en çok değer kazananlar, en az değer kazananlar gibi bunlardan çıkardıkları sonuçları da paylaşıyorlar. Burada dilerseniz her ay yayınlanan BETAM'la birlikte yapmış oldukları araştırmaların sonuçlarını da raporlar halinde görebilirsiniz. Bunları da indirebilirsiniz ve takip edebilirsiniz. Şurada başka bir endeksten daha bahsedeceğim. Sahibinden.com gibi ilan sitelerinin yapmış olduğu endekslerde şöyle bir durum var. Şuna dikkat etmek gerekiyor. Bunlar piyasaya çıkan, ilana çıkan verilerden oluşuyor. Bunlar yine Merkez Bankası verilerinde olduğu gibi gerçekleşen satış verisi değil. Satış verisi olmadığı için ilana çıkan, yani istenen fiyatlar üzerinden yapılan bir hesaplamayla oluştuğu için gerçekleşen fiyatla arasında fark olması muhtemel. Nasıl ki değerleme fiyat verisi aşağıda olabilirse ilan verileri de yukarıda olabilir. Ama bizim için önemli olan ne kadar yukarıda olduğu, ne kadar aşağıda olduğu değil. Bu her zaman satıcılar tarafında ya da değerleme uzmanları tarafında bir yaklaşım olacaktır. Bu pozitif tarafta ya da negatif tarafta olabilir. Ama bu seyri sürekli izlediğimiz zaman bize konut fiyatlarındaki değişim üzerine bilgi verecektir. Biz de böylece konut fiyatlarındaki değişimi rahatlıkla görebileceğiz, anlayabileceğiz. Şimdi başka bir endekse daha geçiyorum. Çok kullanmayı tercih ettiğim bir endeks değil. Çünkü geçtiğimiz yıllarda çok farklı sonuçlarla karşılaştırdı. Özellikle ilçeler bazında çok farklı yaklaşımları oldu. Reydi'nin emlak endeksi. GYODER'le birlikte yapıyorlar bu endeksi, oluşturuyorlar. Çok fazla detayı kalmadı eskisi kadar. Eskiden daha detaylı geliyordu. Ama ben piyasada da çok fazla rağbet görmediğini düşündüğüm için onlar da bunu biraz daralttıklarını tahmin ediyorum. Yine bunun da linkini sizinle paylaşacağım. Bakmak isterseniz detaylarına bakabilirsiniz.
O halde özetlersek şimdiye kadar Türkiye'de neleri kullanabiliriz? Merkez Bankası verileri, sahibinden.com verileri ve Raid'in verileri bunlar içerisinde yer alıyor. Türkiye'de kullanabilecekleriniz. Türkiye'de neler yapabileceğinizle ilişkili olarak da sizinle bu paylaştığım gibi bizim araştırma birimimizin oluşturduğu gibi iller bazında Türkiye genelinde bu fiyat değişimlerini görebilirsiniz. Bunları iki türlü inceleyebiliyorsunuz. Bir tanesi nominal, diğeri de reel olarak enflasyondan arındırarak bakabiliyorsunuz. Peki başka örnekler nelerdir? Bir de Amerika tarafına bakalım. Amerika tarafında da ekonomik araştırmalar başlığı altında birçok fiyat endeksi bulunuyor. Bu aynı bizdeki gibi aslında hem resmi makamlar tarafından hazırlanan endeksler var hem de özel kurumlar tarafından akredite olmuş diyelim, artık o kurumlar tarafından da kabul edilmiş endeksler var. Mesela burada ismini çoğunlukla işte konut balonuyla duyduğunuz Shiller endeksi var. Bunlar dönemsel düzeltilmiş ve dönemsel düzeltilmemiş olarak görebilirsiniz. Mesela Shiller endeksine bakalım. Burada da referans noktası burada 1987'de başlıyor. Referans noktası herhalde şurada 100 alınan noktadan itibaren başlayacaktır. Şurada başlıyor. Ocak 2000 yılını referans almışlar ve oradan itibaren hem geriye doğru götürmüşler hem de ileriye doğru götürmüşler. Burada mesela baktığımız zaman 2000 yılının Ocak ayında 100 olan endeksi son aya geldiğimiz zaman 2022 Temmuz'unda 307'ye çıktığını görüyoruz. Yani 22 sene içerisinde, 22,5 sene içerisinde 3.0, 3 katına çıkmış olduğunu görebiliyoruz bu endeksten. Bu endekslerde şöyle bir farklı başlığı da açabiliriz. Mesela sadece Shiller endeksini değil de burada daha genel başka bir endeks de açabiliriz. Bunlar arasında çok büyük farklılıklar yoktur. Yaklaşım farklılıkları olabiliyor. Metodoloji farklılıkları olabiliyor yani. Burada mesela yüzü neresine referans almış? Buradan da bakalım. <clears throat> 1980 yılını referans alarak başlamış bu endekste. Bugün gelinen noktada 617'yi görüyoruz 2022'nin ikinci çeyreğinde. Bu da yine sizinle linklerini paylaşacağım endekslerden bir tanesi olacak. Bu az önce göstermiş olduğum Shiller endeksi. İngiltere için de Land Registry ofisinin hazırlamış olduğu endeksler var. Bu da gayrimenkul tiplerine göre. Bu tabi Amerika için de aynı şekilde birçok alt tip var. Bunları birbirlerinden ayırt edebiliyorsunuz. İkinci el konutlar, birinci el konutlar gibi gayrimenkul türlerine göre de ayırt edebiliyorsunuz. Aynı şey İngiltere için de geçerli. Mesela burada Tüm gayrimenkul tipleri diyor. Burada isterseniz sadece konut tiplerini görebiliyorsunuz. Apartman dairesi şeklinde olanları görebiliyorsunuz. Burada mesela baktığınız zaman 126 endeksini görüyorsunuz. Ekim 2021'de. Buraya geldiğimiz zaman yine Temmuz ayı 2022'de 135 endeksi olduğunu görüyorsunuz. Böylece ikisi arasındaki fiyat değişimlerini görebiliyorsunuz. Bunu da İngiltere için, İngiltere'nin farklı bölgeleri için değerlendirebiliyorsunuz. Ve son bir endeksten daha bahsedeceğim. Bu bizim için de aslında oldukça önemli. Hem bulunduğumuz ana kıtayla karşılaştırma açısından. Bu da OECD tarafından yayınlanan konut fiyat endeksleri ve bu konut fiyat endekslerini bu sayfada reel, nominal, kira olarak hepsini tek tek bakabiliyorsunuz ve isterseniz istediğiniz ülkelerle karşılaştırabiliyorsunuz. Mesela burada Almanya ile Türkiye'yi karşılaştırmak isteyelim. Türkiye'yi burada 112 endeksinde görürken mesela Almanya burada 142 endeksinde. Bunu çok daha gerilere götürüp daha geniş bir aralık içerisinde de bakabilmek mümkün. Bu endeksleri de yine konut fiyatlarını takip edebilmek için kullanabiliyorsunuz. Şöyle ana ekranımıza gelirsek. O halde elimizde konut fiyatlarını takip edebilmek için birçok endeks var. Türkiye için de hem cari piyasaları takip edebilmek için ilan sitelerinin yayınlamış olduğu endeksler var. Hem de Merkez Bankası tarafından yayınlanan endeks var. Bu iki endeksi piyasada konut fiyatlarının geçmişten nereye doğru gittiğini görebilmek için diğer yatırım araçlarıyla karşılaştırabilirsiniz. Emtialarla karşılaştırabilirsiniz. Örneğin siz bir yerde kahve çekirdeği alıp satıyorsunuzdur. Onların fiyatlarının değişimiyle konut fiyatlarındaki değişimleri birbiriyle karşılaştırabilirsiniz. Tabii burada unutulmaması gereken şeylerden bir tanesi konutun diğer emtialara karşılaştırdığımız zaman bir de kira geliri var. Ya kullanıyorsanız tabii ki bunu devre dışında bırakabilirsiniz ama başka bir yere kira vermediğiniz zaman bunun da bir artısı var tabii ki. Böyle bir karşılaştırma yapabilirsiniz. Şimdi bu yayında soru cevap almayacağım. Onun için sorularınıza, canlı chatten gelen sorularınıza bakamayacağım. Bunu bir seri olarak başlatıyorum. Gün içerisinde kısa kısa her gün yapmaya çalışacağım. Ne kadar tabii götürebiliriz bilmiyorum. Ama böylece gayrimenkul piyasalarındaki okur yazarlığı artırabilmek için hangi verileri kullanıyoruz, hangi kaynakları kullanıyoruz sizinle paylaşmaya çalışacağım.
Umarım sizler için faydalı olur bu paylaşımlar diyorum ve böylece bugünkü canlı yayını sonlandırıyorum. Hepiniz hoşça kalın.